Merhaba arkadaşlar, yeni bir eFootball videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yazık ki yeni hesabımla karşınızdayım. Ne yazık ki diyorum çünkü arkadaşlar eski hesabım silindi. Nasıl silindi onu söyleyeyim. Ben telefonumu temizlemek için e-futbolu silmiştim. Ne yazık ki o hesabı da kaydetmemişim. Ne Google Play'e ne de Konami'ye kaydetmişim. 3 yıllık hesabımdı bu arada. İçindeki 95'lik, 90'lık, 80'lik, 85'lik en az 500'e yakın oyuncu vardı ve hepsi ne yazık ki gitti. Milli takım oyuncu Arjantin, Fransa, Süper Lig'den en az 20, 30, 40 tane oyuncu vardı. Hepsi gitti zaten, videolarda izlediniz, gördünüz. Yani zaten o kadroyla 2 video çekebildim galiba. 2 ya da 3. Bir çarkı çevir var. Bir ülke takım var. Bir milli takım, bir ülke takım var. Bir Süper Lig karma var. Bir de çarkı çevir falan yani. Bunlar var. Batshuayi, Matshuayi falan bir şeyler vardı işte. Ne yazık ki gitti. Yeni kadromu da gösterdim size. Yeni kadrom da bu arkadaşlar. Tekrar şöyle bakalım. Yeni kadrom da bu. Bunları verdiler oyun başlangıcında. Dediğim gibi arkadaşlar ne yazık ki oyunu kaydetmemişim. Ben de depolamayı temizlemek için bir sil yükle yapmıştım. Ne yazık ki o da gitti. Hesabı ne Konami'ye ne de Google Play'e kaydetmişim. Hiçbirine kaydetmemişim. O yüzden gitti. 3 yıllık hesabımdı. 3 yıllık hesabım gitti. Şimdi buradan başlayacağız. Böyle oynayacağız ve buralardan bir şeyler kapmaya çalışacağız. Hiç beklemeden direkt maça başlayalım. Bakalım karşımıza kim gelecek? Arsenal FC 2361 2999, çok güzel. Kayseri geldi. Arsenal karşı Kayseri. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza çıkıyoruz yeni hesabımızla. Böyle böyle alışacağız. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde alışacağız. Evet, ilk önce maça Arsenal başlıyor. Yeni kadrom. Eski kadrom çok iyiydi. Umarım bir gün alırım tekrardan. Messi. İleri görüyor Messi. Bir kafa geliyor ve gol. İlk hesap, ilk gol. Yeni hesapta yeni gol Valverde. Valverde atıyor. Valverde.
Score for Arsenal after 6 minutes is
Harika orta, harika kafa.
Federico Valverde. Federico Federico Valverde.
Erken bir gol geldi. Simon Banza. Simon Banza. Of, beşlikten. Beşlikten geliyor Banza. Trabzonspor forveti. Güzel bir gol. Ama sanki biraz sesler fazla. Bunu biraz. Çünkü benim sesim geride kalmasın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ne yazık ki silindi takımım. Üzgün müyüm? Üzgünüm. Son aldı şut korner. 3 yıllık 2021'den beri oynuyorum ben oyunu. 2021'de başladım. 2024'e kadar en çok 2022-2023 arasında oynadım. Ardından 2024'te son 3-4 aydır çok sıkı şekilde oynuyordum ve çok güzel kadro kurdum. Çok güzel kadro ayarladım. Tam oyuna da alışmıştım. Arkadaşım biliyorum ben zaten bunları. Oyuna da çok güzel tam alıştım derken böyle bir olayla karşı karşıya kaldım. Ne yazık ki telefonu temizleyeyim diye silmiştim. Ama ne yazık ki ne Konami'ye ne de Google Play'e kaydetmişim. Bu arada güzel pas verdi. Simon Banza gol. Simon Banza. Güzel. Sevdim bu çocuğu. Dediğim gibi böyle bir olay oldu. Daha sonrasında arkadaşlar bir hesap daha açmıştım bundan sonra. Bundan önce. O da Arsenal'ı seçmiştim yine. Fatih CLS 18'di. Gören bir an olursa. Orada da arkadaşlar aferin Simon Banza aldı topu. Simon Banza 4 geliyor. Gollü bir maç. Simon Banza 4. Adam hat-trick yaptı. 3 gol. Hat-trick yaptı lan. Orada da bir Google Play verileri sil yaptım. YouTube'dan bazı videolar izledim çünkü. Bu arada Simon Banza bir kere daha aldı gidiyor. Ve gol 5. Adam 4 tane attı lan. Evet arkadaşlar. <clears throat> Onun da verileri sil yaptım. Belki diğer hesabıma ulaşırım diye. Oba. 5. Adam 5. golünü attı. Gol 6 tabi. Neler oluyor? Daha dakika 23.
İlk maçımızda. Diğerine de verileri sil yapınca diğeri de gitti. O yüzden yeni kadro oluşturdum. Yeniden kurdum ve bunlar geldi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu hesabı geliştireceğiz. Bakalım nasıl bir gelişim olacak. İzleyip göreceğiz. Alexander Arnold'dan orta. Son direkt sesi buraya geldi be. Of. Elleme. Direkt devam etsin. Ah be. Robertson. Kart gelir mi? Gelmedi. Uyarı. Uyarı aldı. Ama sert bir müdahaleydi. Gerçekten sert girdi. Video 7 dakika olmuş lan. 30 dakika. Maç 30 dakika. Video 7 dakika. Tabii 6 tane gol olunca. Valverde, Lionel Messi, Banza, Julian, Messi, Valverde, Simon Banza. Uf, bir kere daha direkt. Son. Helal olsun. Bırakma. Valverde. Valverde. 8. Dakika 38. Bir 10 golü var bu maçın. Artık direklere dövüyor yani. Bir zahmet döv. Dediğim gibi arkadaşlar, eski hesabım ne yazık ki gitti. Allah rahmet eylesin diyoruz. Kendi olsun. Güzel. Ay, Miguel Cardoso o da vardı bizde be. 91. Lan ne yapıyorsun? Neyse. 3 yıl oynamıştık. Dediğim gibi 3 yıl oynadık ve oraya 3 yılda gerçekten çok güzel bir hesap çekmiştik. Tam 500 oyuncu. Milli takım, milli maçlarda falan, Dünya Kupası'nda, 2022 Dünya Kupası'nda, daha sonra milli maçlarda falan çok güzel oyuncular almıştık.
There will be 3 minutes added time.
Uf, direkt bir şut daha. Lan ne yapıyorsun? Oğlum nasıl vuruş? 2022 Dünya Kupası'nda çok güzel oyuncular gelmişti. Mesela o Mbappe'dir. Mbappe, Pavard, yani bir 6-7 oyuncu 2022 Dünya Kupası'na geldi. Ardından bu sezon kupada milli oyuncularımız falan geldi. Milli takım oyuncuları geldi. Ülke takım oyuncuları.
Yani ben kendim kazanıp özel tekliflerden Süper Lig karma dizmiştim. Göztepe, Samsun, Kayseri, Başakşehir, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Valverde 8. Samsun'dan vardı. Kayseri'den vardı. Göztepe'den vardı. Sivas'tan vardı. Varoğlu vardı. Bu arada bu maç genellikle şu an video 10 dakika oldu. 10 dakika boyunca ben eski takımım hakkında konuştum. Eski hesabım hakkında konuştum. Çünkü o hesabı çok özleyeceğim. Unutmayalım diye ve 9 geliyor. Banza'nın 6 golü var bugün. Demek ki Arsenal Kayseri ile oynasa, gerçi kadromuz farklı ama neyse zaten yılbaşı falan da yakın. Yılbaşına özel verir belki bir şeyler. <laughs> Çok güzel oldu bu. Bu çok güzel oldu işte. Açılmayacaktı ama. Açılmayacaktı. Biraz da onlarda hata var.
The goal scorer for Arsenal after 56 minutes is number 18.
Bak bak bak. Açılmayacaktı ya. Dakika 56. Arsenal 10, Kayseri 0. Son Heung. Federico Valverde.
The attendance for this match was 71,649.
Valverde, Valverde. Caicedo. Valverde. Simon. Simon Banza direkten döndü. 7 gol mü ne attı bugün? Trabzon'da bu kadar gol var mı bu adamın? Trabzon oyuncuları çok bilmediğim için. Mehdi Banza. Evet. Goller bitmek bilmiyordu. 8 gol. Adam tek başına 8 gol atmış.
The goal scorer for Arsenal after 70 minutes is number 18.
11-0 oğlum. 8'i bundan diğer 3'ü kimin? Sıkıldım abi adamlara gol atmaktan.
Substitution is taking place.
Biraz pas oynayacağım ya.
Ama bunlar da yiyor be. Yani yiyeyim diye çabalıyorlar.
The goal scorer for Arsenal after 74 minutes is number 7, Federico Valverde. Federico Valverde.
Adam atıyor. Adam atıyor.
The goal scorer for Arsenal after 78 minutes is number 18.
Bu F çekerken hep şarjım bitiyor niyeyse. Kaç tane attın oğlum? 10 tane atmış lan. Tamam yeter Banza. 10 tane atmış yeter. Banza bugün 10 tane atmış ya, bence yeterli. Devamına gerek yok. 14-0 bitsin bu iş. Abi 14-0 değil 15-0 yapalım bitsin. 15-0 yapalım. Hadi. Lan alsanıza 2 saattir adamlara top vermiyorsunuz.
6 added minutes has been indicated.
15 yeterli. Zaten maçta bitiyor. Valverde de 5 gol atmış. 10 gol Banza, 5 gol Valverde. 10 gol Banza, 5 gol Valverde. Maçın adamları. Çalacaksın mı hakem? Ve bitiyor. Maç bitiyor arkadaşlar. İlk hesabımızda, ilk maçımıza çıktık arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Daha çok eFootball gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve yorumlarda yazın arkadaşlar.
Please turn towards the screen for a special presentation featuring our
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.